Evet arkadaşlar. Mercedes ön kaput hasarlı. Saç zımpara işlemini yaptık. Macunu çektik. Orbital makinemizle or, orbital makinemizle zımpara işlemini yaptık.
Yüksek sesle.
Şimdi takoz işlemine geçiyoruz. Zımparamız yüz yirmi kuru zımpara. Düz takoz. Şimdi seviyeyi eski haline getirmemiz gerekiyor.
Makineyle kabasını aldım.
Evet. Şimdi takoz atıyoruz. Macunun çok az kalması lazım. Çünkü kaput hem alttan sıcaklık hem üstten güneş sıcaklığı alıyor. Çok az macunla bu işi bitirmemiz lazım. Yarın öbür gün kaputta çatlama olmaması adına.
Anladım. Anaç Otomotiv, Sercan Anaç.
Herkese hayırlı işler dileriz.
Mümkün olduğunca az seviyede kalıyor.
Şimdi bu saçların çıkması lazım. Bunu eski ustalar iyi bilir. Ne kadar saç çıkarsa uzaktan çek. Macun araç ne kadar az kalırsa işlem o kadar sağlıklı olur. Kaba macun her zaman patlamaya mahkumdur. Bak görüyorsunuz, saçlar çıkmaya başladı. Göçüklerimiz burada. Uzaktan çek, daha net belli olur. Bak saçlar ufak ufak çıkmaya başlıyor.
Evet.
Görüyor musun? Kimisi var basıyor macunu, basıyor macunu. Macun çok çekilince işlem güzel olmuyor arkadaşlar. Macunu gerektiği kadar az çekmek gerekir. Yani ne kadar az çekebilirsek o kadar iyi. Çok çektin, zımparayla alman lazım.
Evet.
Bu saçların çıkması lazım. Bunu usta olanlar bakınca anlayacaktır zaten.
Bak görüyor musun? Göçük burada. Burada kalması lazım. Burada saç çıksın, önemli değil. Dolgu astarı asacağız zaten.
Evet. Bundan sonrası dolgu astarı.
Bundan sonra dolgu astarı asacağız. Akrilik astar.
Sonrasında tamir macunu var mı?
Ondan sonra kontrol macunu gereken yerlere.
Kontrol macunu. Sonrasında boya.
Ondan sonra zımparası, boyası. Herkes her işi yapamaz arkadaşlar. Herkes bildiği işi yapacak. Herkes her işi yaparsa işler bozuk çıkar. Herkes bildiği işi yapacak. Bak görüyor musun Şenol abi? Gördün mü abi? Bak sadece göçüğün içinde kalacak bu macun. Bu macunun görevi bu.
Evet.
Ondan sonra arabamda macun çatlağı var. Olur tabi. Bu iş bin lira, adam bu işi beş yüze yaptırıyor. Olmaz. Macun çatlar işte o zaman.
Evet.
İşin hakkını vereceksin.